Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Abi bence bu olmamış ya.
Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayen'i benim.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Giyindi sünepeye bak hele. Giydi elbiseye bak.
Bülbül olo, koçero bülbül o, bülbül olo, haribo.
Benim psikolojimi lütfen bozmayın. Beni bunalıma sokmayın. Beni daraltmayın.
Kanka bu mevzu güzel mevzu da babayı nasıl ikna ederiz? Kaç günlüğüne düşünüyorsun? 5.
Belki bilmiyorsunuz. Türkiye'nin en büyük aşiretinin çocuğu olduğumu siz biliyor musunuz? Ben Türkiye'nin en büyük aşiretinin bir bireyiyim. Badıkan aşireti.
Keşke herkes yaşattığını yaşasa. Ben krallar gibi yaşarım. My life, my rules.
Abin bizi davet etmek istiyorsa gelir buraya çayımızı içer. Ne istiyorsa söyler. Biz de icabet edeceksek ederiz.
Dün akşam üst katımdaki komşumun karısı hadi doyur beni doyur beni falan diye bağırıyordu. Allah yardımcısı olsun. Fabrikada çalışıyor. Asgari ücret yetmiyor demek ki. Duyarlı olmamız gerekiyor. Komşularımıza sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben yardım edeceğim. Siz edin. Varsa çevrenizde böyle insanlar.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ben köye seçildiğim zaman dedim ki bak köylü size su getiriyorum. Yok cevli delidir. La pezevenkler bana oy verin. Hele ben deliyim deli değilim.
Sonra ben de işte Kürtçe öğrendim. Kürtçe'de diyor ki Ez de her male frakabişo. <laughs> Yani eve gidip bulaşıkları yıkayacağım diyor. Bir de her tiş beher. Yani her şeyin hayırlısı demek.
Ben köye seçildiğim zaman dedim ki bak köylü size su getiriyorum. Yok cevli delidir. La pezevenkler bana oy verin. Hele ben deliyim deli değilim.
Kendilerini sevmeyen insanları daha çok sevdiği belirlendi.
Ben bu enayı bir yerden çok iyi tanıyorum. Gözlerime bakıyor şu anda. <laughs> 2 yıldır beraberiz. Bence yani artık evliliği konuşmanın vakti gelmiştir.
Bence de hayatım.
Ben evliyim, iki tane çocuğum var.
Ne oldu Seyfo dayı? Kadınlardan uzak duracaksın diyordun.
Durmaya duracaksın da yeğenim. Böylesinin karşısında da esas...
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim. İcabet ettim. Gereğini yaptım. Konu bitince de oradan ayrıldım.
Anlamadım. Nasıl? Arif'le Ali Kemal belediye başkanına suikast mı düzenlemişler?
Bunu da atın o zaman hocam. Bu da geçsin o zaman. Bu da bunu da atın o zaman. Elebaşı bu hocam. Bunu niye atmıyorsunuz?
Abi bence bu olmamış ya. Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Giyindi sünepeye bak hele. Giydi elbiseye bak.
Benimle bir gece.
Ne?
Neler oluyor bana, aman aman. Ömürler kısa, bu dünya
Ya öyle bir dünya yok ya. Sen çok boş boş konuşuyorsun ya. Ya sus ya. Üf, senle mi uğraşacağım? Hı hı, hı. Ben de inanıyorum ya. Ya fallar gerçek. Ya gerçekten fallar gerçek ya. Ya falsız olmuyor ya. Fal bir dünya ya.
Nasıl isterseniz.
<laughs> Eğer bunun dışında bir cevap vermiş olsaydın, seni de sülaleni de öldürürdüm Çakır.
Arkadaşlar, kayınvalidem her gün Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor. Korkuyoruz bir gün içeri alırlar diye. Yani Atatürk Mahallesi Işık Sokak No 17'de oturuyor. Yani kat 3 bir arada. Yani belli olmaz, belki içeri alırlar. Yani korkuyoruz.
Benim kimseyle alakam yok. Asla. Bak bana beton yetmez. Bak bana beton yetmez. Benim heykelimi dikseler bile o Kadıköy'de, o Eminönü'nde heykelimi dikseler bile beton yetmez bana. Ben bir mankenim. <laughs>
Arkadaşlar karımın dişi ağrıyormuş da şöyle bir yere getirdik. Yani sabahtan beri bekliyorum da hala çıkmadı. Kıyamam ya. Canım çok acıyordur şu anda ya.
Lan? Yoksa...
<laughs> Hakikaten ya. Ya ben sizin neşe kaynağınızım. Benim sermayem. Ben kimim? Sermayem Ofikan. Bugün ne yapıyoruz?
Dün bütün gece uyumadım Nil Anka ve Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Arkadaşlar size bir tavsiyemdir. Evlenme sürecine girmeyene kadar kız arkadaşınızı ailenizle tanıştırmayın. Ben tanıştırdım, bin pişman oldum. Ya kızı bir öldürmedikleri kaldı ya. Yazık günah ya. Özellikle o eşim ve çocuklarım. Ayıp ya. Aa, ayrıldı. Mutlu musunuz şu anda? Hepinizden nefret ediyorum.
Ya abla şu perdeleri kapatın ya, kaç kere söyleyeceğim size. Ne kadar meraklısınız kendinizi göstermek için.
En güzel yerini de kapattı ya. Biliyordum böyle bir şey yapacağını ya. Neyse. Yarın akşama kaldı. Bakalım.